Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5'teyim. GTA 5 Online'daki evimi ve garajımı göstereceğim bugün sizlere. Şöyle hemen camdan dışarı göstereyim ilk önce. Rezidansta oturuyorum. Rezidansta iki arkadaşım da var. Biri kuzenimin şeyi var. Yani sahibi kuzenim aslında. De Talha diye bir arkadaşımın katı var. Burası kıyafet dolabım. Kıyafetlerim pek yok. Şöyle de göstereyim. Görüyorsunuz, no items diyor. Sadece bu kıyafetim var. Kıyafet pek kullanmıyorum. Sabit. Burada banyom var. Şurada bir jacuzzi küvet gibi bir şey var. Şurada da duşum var. Bir tane tuvaletim var. Şimdi duşu göstereyim hemen. Şöyle. Böyle duş alıyor adam burada. Yeter bu kadar. Göstermiş olayım. Evi tanıttıktan sonra garajıma ineceğim. Garajımdaki araçlarımı göstereceğim. Şöyle çıkayım hemen. Burası yatak odam. Burada yatağım var. Yatıyorum. Burada sandalye var. Masa var. Şöyle çiçek var. Hemen yukarı çıkayım. Burada böyle tablolar var. Böyle bu kadar da param var. Level'ım daha yeni artıyor. Çok level'ım yok. Param da 891 bin var. Bir de bankada 25 binim var. Şöyle. Burada enerji içeceği var. Bunu içebiliyoruz. Genellikle Yunus arkadaşım şuradaki içecekleri daha çok seviyor.
Ayran içiyor, ayran.
Her gün geldiğinde bir 5-10 bardak şunları gömüyor. Burası mutfağım. Şöyle. Yemek masası. Bunlar sabit şeyler. Teleskop var. Bakalım teleskopa. Böyle etrafa bakıyoruz. Bundan sonra buraya gelip televizyon izleyebiliyoruz. Şöyle da açıyorum. Kapatalım. Lan nasıl kalkıyorduk? Kalkalım.
Şunu şurada çok kötü bir şey var. Bunu içince ekran pikselleşiyor. O yüzden göstermeyeceğim. Şöyle hemen diğer odaları göstereyim. Burası da benim çalışma odam. Bilgisayarım var. Bir de buradan görev yapıyorum. Şöyle şu görev yarım kaldı. Bunlara devam edeceğiz. Memati, işte Efe var, Salih var, ben varım. Devam edeceğiz onlara. Şimdi size garajımı göstereyim hemen. Şöyle asansörle. Ve burası da benim garajım. Çok iyi arabalar olmasa da araçlarım var. Şöyle bir tane motorum var. Genellikle motorlarım arabaya göre az ama arabaları çok az kullanıyorum. Şöyle motoru göstereyim. Dışarıda da göstereyim hatta. İlk defa deneyeceğim şu anda. Önce hiç kullanmadım. Şöyle bakalım motora. Test etmiş olalım. Sadece çok uzağa gitmeyelim. Oo, bu tekere kalkmıyor. Şöyle evimi de dışarıdan neyse gösteririm bir dahaki araçta. Şöyle garaja gireyim hemen. Ondan sonra şurada bir tane küçük küçük otobüsüm var. Bu otobüsle pikniğe gidiyoruz. Bunu da göstereyim. Çok hızlı değil. Şöyle. Böyle de evim var. Uzaktan göstereyim. Kornası da böyle. Şöyle rezidans. Aa, Amerika bayrağı varmış lan. Aracımı sokayım tekrar. Tek tek deneyelim araçları. Hem göstermiş olayım. Daha fazla GTA videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Şu bir araç. İlk defa deneyeceğim bunu da. Şu arabayı, araba zaten neredeyse hiç kullanmadım. Hep motor. Oo, iyi gidiyor.
Güzel güzel, bu arabayı beğendim, kullanırız. Furkan arkadaşım da yani hem kuzenim hem arkadaşım. O da GTA aldı, GTA indirdi. Biraz uzun sürdü. Bu videoda o yok, o çünkü kuzeninin yanına gitti. O yüzden ileride belki Şirin arkadaşım da bilgisayar alırsa o da aramıza katılır. Şöyle bir offroad aracım var, bunu deneyeceğim. Bu çok hızlı değildi herhalde, bunu bir kere denemiştim. Evet, bu hızlı değil. Tam offroad'lık. Arabaların çoğunu bedavaya aldım. Ama bazılarına da mesela birazdan göstereceğim motoru 3-4 kere satın aldım daha önce, yandı çünkü hepsi ya da parçalandı. Bunda dağa gidersek Yunuslarla bunu dağda offroad yaparız. Şöyle ineyim. Ha, bu arabayı dün aldım. Ona modifiye yaptım biraz. Mustang'e benziyor ama anlayamadım. Şöyle. Bunun sesi çok güzel. Sesini dinleteyim hemen. Araba ön kaldırıyor. Oha! <laughs> Oğlum ne oluyor? Araba böyle ön kaldırıyormuş mu ya? Şöyle de içi var. Bu arabaya dün biraz para harcadım. Modifiye yapmak için de. Level'ım yetmedi çoğu şeye. O yüzden çok yapamadım. Şimdi bu motoru ben 4-5 kere satın aldım. Dün de ilk defa modifiye ettim. Şöyle. Bu motor güzel yani, seviyorum bunu. Şöyle ışıklarını yakayım. Ya diğer motorum kadar olmasa da bu motoru da seviyorum. Diğer motor benim için çok ayrı. O motoru 4-5 kere değiştirdim en az. Ya bunun rengi sabit turuncuydu ya da yeşil olması lazım. Bunu da birkaç kere değiştirdim. Ama o ayrı bir şey. Onu hep kırmızı kullanıyordum. Bu sefer siyah kullanmaya başladım. Siyah renginin de güzel olduğunu anladım. Bu motor biraz daha yani narin duruyor diğerine göre. Onu da göstereceğim şimdi. Bu arabayı hiç kullanmadım. Hiç. Sıfır.
Şöyle bakayım. İlk defa birlikte bakacağız şimdi. Oy sesi. Bu araba da iyi gibi duruyor. Oo. Yani video takılıyor gibi olabilir. Arkadaşım da söyledi. Ben bilgisayarımı pek beğenmiyor. Şirin arkadaşım da. Kendisinde bilgisayar yok şu an. Bana da öyle laf atıyor. İnşallah benimkinden daha kat kat iyi bilgisayar olur. Benimkiyle dalga geçmez. Onu da söyleyeyim. Şöyle en sevdiğim motorum. Şöyle göstereyim. Bati 801. Bu motordan vazgeçemiyorum. En az 5 kere aldım. 4-5 kere. Şöyle. Dün modifiye ettim bunu da. Çok edemesem de şöyle içinden de göstereyim. Bu daha güzel, hem tekere geliyor. Diğeri daha hızlı gidiyor olabilir. Tam bilmiyorum. Motorlama çok kaza yaptım. Aha. Lan bizim arabayı çalmışlar. Şöyle göstereyim size. Yani hem hızlı gidiyor hem tekere geliyor. Severim yani. Uygun da bir fiyatı var. 15.000 dolar. Şöyle son iki aracım kaldı. Bunları da göstereyim hemen. Bu araç bedavaya aldım. Çok güzel bir araç. Şeyden yani DLC gibi bir şeyim vardı. Onda beleşe veriyordu bu arabayı. Turismo. Şöyle. Şöyle içi var. Şöyle de gidiyor. Bayağı iyi gidiyor. Yani işim görecek kadar. Hem de bedava. Yani benim için bedava. Başkaları için bedava mı bilmiyorum onu. Şöyle içeri sokayım. Son bir aracım kaldı. O da yarış aracı gibi dün kullandım ilk defa. Onu beğendim. Motorlarım arasında en sevdiğim şu siyah Bati. Şunu pek beğenmedim de bu da klasik olduğu için hızlı gitmiyor ya. Oy. Bakalım bu aracı içine. Yarış aracı.
Şöyle de gidiyor. Yarış aracı. Oy, iyi iyi. Aha, arabadan atladım. Araba hala gidiyor. Yanlış tuşa bastım. Neyse, arabaya bineyim hemen. Of of. Koş koş. Ama bayağı iyi. Turbosu da var. Arabayla yarışlara katılırız. Bayağı güzel araç. Şöyle de son aracımı gösterdim. Çok bir aracım yok. Diğer bir garajım daha var. Onda sadece bisiklet kaldı. Diğer araçlarımın çoğu patladığı için. Şöyle arkadaşlar, bu videoda da sizlerle garajımı gösterdim. Daha fazla GTA istiyorsanız ya da playlist falan GTA'da. Ya da Story Mode'a tekrardan başlamamı istiyorsanız, ben daha önce hiç bitirmedim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtirseniz Story Mode'a da başlayabiliriz. Şöyle garajımın şurası da var. Buradan araçların yerini falan değiştirebiliyorum. Daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.